Herkese merhaba. Bugün biz yine ekmek pişiriyoruz. Aynı zamanda pide de yapacağız. Şimdi annem burada fırını yaktı. Geçen sefer biraz az yakmıştık. Şimdi başka böyle kömürlerden yaktık. Şu tepesinin beyaz olması gerekiyor. Fırını içine ekmeği atabilmemiz için. Bu süpürgeyle içini süpürüyoruz. Kürekle de işte içini temizliyoruz falan böyle. Şimdi ekmekleri yaptılar.
Oraya koyacağız da.
Bu sefer yapım aşamasını çekmedim. Ortalarını böyle deliyorlar.
Ortası kabarmasın diye.
Aynen, ortası da böyle düzgün pişsin, kabarmasın diye deliyorlar ortasını. Şimdi annem atacak içine.
Dur da ben
Anne ben bu tarafa geçeyim mi?
Bunların ayaklarını kırmış.
arkalarını salayım da önü salsın.
Ayaklarını şeyden Beyza ya.
Heh.
Geri çek şunu.
Heh, tamam.
Şimdi. Evet, içine at.
Çalgıyı devir.
Bir tane daha atsın. Size bunu da göstereyim. Babamlar da şimdi tarlaya gidecekler. Onlar gidip gelsinler. Sonra biz pideleri yapmaya başlayacağız. Bugün bir de menemen yaptık. Anne arkadan çekil, kafana gelecek. Annem onları kavanozladı, koydu.
Döndürüp
Döndüreyim.
uzanıyorum da hiç şey sarkıyor.
Tamam.
Tamam tamam oldu.
Bir yandan da şekerlerimiz geldi. Emirhan'la Efe de onları içeriye taşıdılar. Türk şekerden geldi. Pancar ektiğimiz için bize birkaç işte çuval gönderdiler. Annemler de burada atıyorlar. Bunların içerisinde de böyle odunlardan var. Babamla annem bugün tarlada kesip geldiler. Şurada da tezekler var, kemreler var. Kemre diyorlar, tezek diyorlar artık. Ne diyorsanız.
Evet.
Bu seferkiler daha güzel oldu.
He.
Buna çıkarsın oradan alam ötekine mi değil?
Tamam.
Annen yumurdu ya.
<laughs>
<laughs> Anne, anne.
Tabii. Annem ama bir şey söyleyeceğim. Bu sefer hem daha cıvık yumurdunuz, bir de çok sıcak içi, o yüzden.
Gencin yoğurması başka, yaşlının yoğurması.
Ha.
Hemen döşe de bir daha şey yapayım.
<laughs>
Dur şunu arkaya atayım.
Hadi bakalım.
Döşe döşe bunlar hemen.
Kaç tane aldı şimdi içi?
Şimdi 6 tane.
Normalde kaç tane alıyor?
6-7 alacak işte. O kadar.
Heh. Normalde 16 ekmeklik diye almıştık biz bunu. 6-7 tane anca alıyor.
Yanında böyle bakın ateşi duruyor. Bu sefer ateşini fazla yaptık. Geçen daha azdı yaptığımız ateş. Şimdi buralara alacağız böyle. Sereceğiz. Bakın bunun altında duruyor işte. Böyle. Babamlar da bir yandan burada lastik tamiri yapıyorlar. Şevval de yardım ediyor. <laughs>
Şevval makine mühendisi olacak herhalde ki bir el yatkınlığı var.
Allah Allah.
Bence. Şevval sen makine mühendisliğinden yana tercih et bence. Bunlar tarlalara eksin gitsinler. Somununu vereceğiz.
Şimdi kuşbaşının içerisine normal bildiğiniz eti koydum. Doğradım. Sonra küçük küçük doğradım. Domateslerini böyle hani el blenderı diyorlar ya, ondan geçirdim. Sonra biberlerini ve soğan koydum. Bunun içerisine maydanoz koymadım. Karabiber, hafif böyle pul biber, tabii acı seviyorsanız pul biber koyabilirsiniz. Kırmızı boya biber diyorlar, ondan koyduk. Tuzunu attık. Bu kadar. Bir de kıymalı olandan yaptık. Kıymalı kuşbaşı. Buna da kıyma, maydanoz, domates, biber, soğan, başka da bir şey yok. Daha sonrasında böyle kaşarları rendeliyorum ki kuşbaşının üzerine kaşar da koyalım. Kuşbaşı kaşarlı olsun diye. Bir de ayrıyetten şöyle yapacağım. Böyle güveçlerin içerisine soğan, domates, ondan sonra patlıcan koyabiliriz, biber koyabiliriz. Böyle bir tabak hazırlayacağım. Onu da fırına atacağız. Hani ayrıyetten yanlarına da pişiririz büyük ihtimalle. Böyle yanında da aynı zamanda salatasını da yapmış olacağız. Evet, güveci de böyle hazırladım. Sarımsak koydum, domates, soğan, biber koydum. Diğer o patlıcanları falan da ayrıyetten kenarlarına koyacağız. Çünkü yer kalmadı. Burada büyük güvecimiz yoktu. Buna koyuverdim.
Şöyle olsun, bir şey olmaz.
Pideleri yapmaya başladık şimdi.
Çal buna. Dur. Ben şunu dur. Arkadaşlar yandım.
Bakın böyle içerisinde attılar pideleri.
Dur şöyle salıvereyim mi?
Şimdi anneannem tekrardan atacak.
Bunlar da böyle sen.
Deraklı içi buralandı.
He. O zaman onları alan.
Şevval tadı nasıl?
Şuna koyar. Sen oraya hazırlaya dur.
Çok mu güzel?
Evet.
<gasps> Çok mu beğendin?
Neyi hazırlayayım?
<laughs> Şevval gel, patlıcanları çek gel.
Neydi? Kim gelmiş? Cilve'nin şey.
Hele bakın kim gelmiş.
Ha hele bakın kim gelmiş.
<laughs> Ama patlıcanlar şeyden, mangaldan daha güzel pişmiş şimdi.
Bak soğandan bir tane al.
Şöyle keseyim.
Dur be şimdi boğazıma duruyor benim çok alırsam. Soğanla alacağım, biberle.
İkisinden de al. Çok güzel bak olur bunun.
Yandılar, yandılar.
Yağına yapın bunu az bir şey.
Şevval şuradaki şeyi de çek.
Ne güçlü bak. Fırında çok güzel olur.
Bak oradaki şeyi.
Fırının arkasına aldık onu.
Güveçle yaptığımızı.
Hı hı.
Manın özel tarifi.
<laughs>
Mancılar her yemeğin yanına onu söylerlerdi. Pideciye.
Bir daha önce fırını yakacağım, ondan sonra hamuru yoğuracağım.
Özel kullandılar. Olmuş mu?
Böyle de kızdı da iyi iyi olmuş.
Güzel güzel.
Hayır bir daha ya şey etmem ya böyle ara veririm.
İkinin okunurken yumur hamuru ikinciye. Erken pişir, geceye koyma.
Şimdi domatesleri de böyle güveçe koymuştuk. Böyle çektim mi bilmiyorum. Şevval göster. Böyle güveçte pişti. Bir de buradakiler var karşıda. Onlar da atılacak şimdi içeri tekrar.
Hı. Gördün mü?
Şimdi bunlardan böyle salata yapacağız. Patlıcan attım, dilimledim böyle içine.
Böyle çubuk koydu da tahtaya koydu.
Soğanları annem atmadı. Soğan da getirmiştim.
Oldu mu?
Normalde soğanlı falan yapacaktım. Ama çok sıcak. Şöyle biraz soğusun. Diğerini soyana kadar. Bakın hemen geliyor zaten. Çok güzel olmuş. Evet, dün de yaparken video çekmiştim. Sonra videoyu kapatmayı unutmuşum. Tabii yine boru değiştirmeye geldiğimiz için. Dedim bari bunu da kapatayım. Video bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.